İş insanı Murat Küçükyılmaz stüdyo konuğumuz. Hoş geldiniz Murat Bey.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk ya.
Evet.
Konumuz diş macunu içerikleri ve doğal diş macunu seçiminde dikkat edilmesi gerekenler. Öncelikle doğal diş macunu nedir? Diğer macunlardan farkı nedir?
Doğal diş macunu aslında e, kozmetik, e, doğal kozmetik vardır. E, bu da doğal bir kozmetik e, çeşididir doğal diş macunu. E, doğal diş macunu bileşenlerinin yüzde doksan beşinin doğal içeriklerden oluşması gerekiyor. E, organik olması gerekmiyor doğal e, olması için. E, Türkiye İlaç ve Tıbbi Cihaz Kurumu var. E, bunu yayınladığı bir kılavuzda e, bunların nitelikleri e, belirtilmiş durumda. Buna uygun olmalı.
Bu doğal içerikler derken neler var içerisinde? Nelere kastediyorsunuz mesela?
E,
Organik olması gerekmiyor dediniz ama neler var burada?
doğal içerikler e, yani e, piyasada birçok çeşit diş macunu var. E, herkes kendisine göre, kendi formüllerine göre e, bunların içeriklerinde daha çok e, yani genel olarak nitelendirdiğimiz zaman nemlendiriciler, e, kıvam vericiler, e,
Nemlendirici flor oluyor.
ak, e, nemlendirici, e, ayrıca aktif yüzey aşındırıcılar var, nazik aşındırıcılar, bunlar kullanılıyor.
İyot mu oluyor? Evet. Hı hı. Kurumasın diye herhalde nemlendiriciler macun. Evet.
E, evet, bu mutlaka. E, herkes tabii kendi formülüne e, uygular. E, burada e, kullanıcılarımızın e, sonuç aldıkları, mesela biz e, kendi kullandığımız şeylerde e, daha çok e, tüketicilerimizden gelen dönüşlere çok dikkat ediyoruz.
Peki içerinde kimyasallı olanlar da var dediniz ya. Mesela tüketici bunu kullanırken nelere dikkat etmesi lazım?
E, tüketici e, ürünün ambalajına dikkat etmesi lazım. Her ürün e, mevzuata göre ürünün ambalajında içerikleri mutlaka açık bir şekilde yazılması gerekiyor. Bir de tüketicinin e, ürün takip sisteminde ürünün kayıtlı olup olmadığına dikkat etmesi lazım. E, bunun için ürünün barkodunu e, ürün takip sisteminden araştırıp gözlemlemesi lazım. Bu çok önemli bir detay aslında. Buna değindiğiniz iyi oldu.
Evet ama bir de bir renkli olanlar var mesela. Bir e, beyaz olanlar var, mavi var, yeşil var. Bunlar neye göre belirleniyor? Bunlar
Bu tüp rengi aslında bu konuyu belki de ilk defa hani medyada siz dillendiriyorsunuz. Bu bir şehir efsanesi.
tat değişikliği mi var?
Geçen evet evet.
Yeşil nane falan gibi hani. Nasıl?
Yok hayır, yeşil e, tüpün kapanış sensörü vardır e, dolum sırasında.
Hı hı.
Bunu e, matbaa sırasında tüpün baskısında verilen bir renktir bu aslında.
Ha, başka bir özellik.
Tamamen bu e, halk tarafından verilmiş bir anlamlandırılmış ama o kadar kabul görmüş bir şeydir ki tüketicide inanılmaz etki görüyor yani. Biz de bu tarz geri dönüşümler alıyoruz.
Geçen evde baktım macuna sıktım siyah geldi dedim. Yok yapasım gelmedi. Siyah diş macunu bana uygun değil gibi geldi.
Alışmışız.
Psikolojik men etkisi.
O aktif karbonlu diş
Aktif
Evet.
macunu.
karbonlu ben bilmiyordum onu. Peki florür önemli bizde burada diş macunlarda. Florun etkisi nedir sağlık açısından?
Flor,
Neye dikkat etmek lazım diş macununda florürün bir e, ölçüsü var mı?
Bunların ölçüleri yine yönetmelikte çok ciddi bir şekilde belirtilmiştir. Biz florürsüz diş macunu üretiyoruz ve bunda sonuç aldık.
Evet.
Tercihimizi bu yönde kullandık. Ama e, florürlü diş macunlarında da florürün bir kullanım oranı vardır insan sağlığı için. Bunların hepsi yönetmeliklerde belirtilmiştir. Kullananlar da buna dikkat ediyorlardır mutlaka ki. E, bu anlamda florürün de bir e, diş çürükleri, diş çürüklerinde özellikle hani e, bir koruyucu özelliği, antiseptik özelliği, evet evet e, bu anlamda kullanılıyor.
Antiseptik özelliği de var onun. Koruyucu özelliği de var.
Hatta flor uygulamaları vardır belli yurt dışında da.
Bu karbonat falan da oluyor herhalde. Diş macununda oluyor muydu karbonat?
E, yani onlar tabii farklı formüller.
O farklı farklı formüller.
Yani inanılmaz e, çok çeşitlendirebiliriz bunu.
Çeşitlendirmeler var.
Herkes kendi formülünü e, sunar. Hani tüketici bunu beğenir, sonuç alır.
Ya diş macununda en önemli şey dişi tabii temizlemek, bakteriyel, oradaki viral veya hijyen için önemli. En olmazsa olmazı ne olması lazım yani olmazsa olmazı?
Ama kimisi için tat da önemli mesela.
Yani aslında bir diş macunu seçerken e, öncelikle e, kozmetik yönetmeliğine uygun olmasını bence tüketici dikkat etmeli.
Tatlı. Bakacağız. Bize ona fırça
Kayıtlı olmalı ürün. Ondan sonra ikinci bir seçenekte artık zevkler var, tatlar vardır.
Evet,
evet.
Kendi tadınız, kokusu, evet bunu
kokusu, tadı.
Çilek kokusu falan.
beğenmeli. Mesela biz buna çok dikkat ederiz. Biz bir ürünü bir seneye yakın e, sosyolojik e, araştırırız.
Araştırıyorsunuz.
Değişik kitleler üzerinde, farklı kitlelerde farklı e, tepkilerine bakarız. E, özellikle yurt dışında belli bölgelerde herkesin ayrı bir tepkisi vardır. Ee, örneğin kimisi fazla mentollü sever, kimisi daha böyle doğal, daha
Evet, yakar ağzı.
Evet.
böyle sade ürünler sever.
Bir de burada hemen sözünüzü keseyim. Şöyle bir önemli bir olay var. Mesela ağız kokusu, işte ne, e, tütün kullananlarda ağız kokusu olanlar sakız çiğniyorlar. Ağzım kokmasın diyor. O da masseter kasları geliştiriyor. Masseter kası bozukluğuna neden oluyor. Ben mesela böyle bir iyi bir diş fırça macunuyla fırçaladığımda ağzımdaki o nefes ve tat değiştiği zaman bu bana yeterli geliyor. Bu da önemli. Yani bir diş iyi bir diş fırçasıyla, iyi bir diş macunuyla ağzımızdaki kötü kokuyu hem de hijyenik olarak da sağlarken kötü kokuya da engel olabiliyoruz, değil mi?
Evet, aslında mesela aktif karbon dediniz biraz önce.
Evet.
Aktif karbonun koku giderici, aynı zamanda çay, kahve lekelerini temizleyici etkisi vardır.
O, o siyah o önemliymiş bak.
Mesela bu da bir başka bir siyah diş macunu dediniz. Evet, çok aslında yani biz çok olumlu sonuçlar aldık aktif karbon kullanan
<laughs> Bilmiyordum bak siz de aktif karbon kullandığınızda, evet.
tüketicilerden.
Ya zaten bazılarının üzerinde böyle işte tütün kullananlar, kahve içenler falan gibi özellikler de yazıyor bazen macunların üzerinde.
Evet. İşte biraz tembeliz, çok araştırmıyoruz biz. Kutunun üzerine bakıp da küçük küçük yazıldığı için belki araştırmak lazım, bakmak lazım.
Küçük küçük ama yani alışkanlık tabii. Bir özellikle diş macunu da çok alışkanlık olarak değişmeyen bir şey. Çocuklarda peki e, nasıl ürünler tercih etmeliyiz?
Çocuklarda mutlaka çocukların e, yani kendi onlara özel ürünler kullanması faydalı. Kabı, ambalajı, e, onlara e, bir
Önemli çocuklara.
Cazip olması lazım.
diş temizliği kazanımı sağlıyor. Çocuk diş macunlarında ayrıca biraz daha aşındırıcılar noktasında çok daha hassas aşındırıcılar tercih ediyoruz.
Çünkü e, onların dişleri biraz daha nazik.
Tabii.
Evet, yani peki elimize aldık diş macununu sıktığımızda filan içeriğini anlayabilir miyiz? Bir kokusundan, renginden, kıvamından.
Yok.
Bununla ilgili bir şey belirti verebilecek, yani dikkat etmemiz gibi açtık. Şunlar şunlar varsa bunu iyi değildir diyebileceğiniz bir şey var mı? Kullanım esnasında.
Ee, şimdi orada şöyle, yani ürünün e, içe üzerinde tabii ki e, formülü yazıyor ama e, buradaki ürünlerle ilgili yani içerik olarak
Bilgileri yazıyor. Çok sert olanlar var mesela bazıları. Bazıları yumuşak oluyor.
yani orada bazı yani tercihler aslında insan tüketici kendi zevklerine göre tercih etmeli ama birinci sırada bizim en çok iddia ettiğimiz şey, yani genel kural olarak yönetmeliğe uygun üretilmişse, çünkü burada tek tek her şey Sağlık Bakanlığı'nın ilaç, evet, ilaç ve tıbbi cihaz kurumu var.
Evet. Bu değil mi? Denetimden geçiyor.
Orada kılavuzda bütün nitelikler, ürün takip sisteminde bunun bildirimleri yapılıyor. Kayıtlı ürün, kayıtsız, yani onu bilmiyoruz ama yani siz bunu çok kolaylıkla barkodunu ürün takip sistemine bir vatandaş da bence e, bakabilmeli.
Yazabilir.
Maalesef evet, o konularda biraz çok hani biz şeyiz yani hani araştırmıyoruz.
Hı hı.
Evet.
Tadını falan konuştuk ama bazılarında mesela onarım ve koruma falan gibi ibareler de var diş macunlarının. Ben ona da dikkat ederim. Ee, mesela bunlarda dişi gerçekten koruyucu özelliklere mi sahipler?
Ya koruma mesela, koruma konusunda evet dediğiniz gibi mesela florür tercih edenler var. Mesela biz florürsüz dedik, mesela onun yerine bitkisel yağlar, bitkisel ekstraktlarla biz aynı e, korumayı almaya e, özendik ve biz de olumlu sonuçlar aldık.
Heh, ben de onu soracaktım.
E, onun gibi yani bir takım e, aktifleriniz var sizin. O formülünüz, herkesin kendi formülü var.
Evet.
O formülündeki e, yani aktif bileşenlerden e, o sonucu almaya gayret ediyorsunuz. Sonuç itibariyle e,
Günde kaç kere fırçalamalı mesela diş macunu? Siz ne kadar, kaç tavsiye ediyorsunuz günde?
yani günde iki defa iki dakika diye böyle bir şey vardır ama bu daha çok aslında şey tabii ki içerisindeki işte yani içerikleri de belirlerken hani iki defa iki dakika fırçalandığında şu maddeden şu kadar alır gibisinden hani hesapla.
Koruyuculuğu. Hmm. Yani koruyuculuğu günde iki kere kullandığımızda e, koruyuculuğu yeterli olur mu?
Yani bunu daha çok tabii kendi diş hekimine, dişte herkesin kendi yapısı, bunu kendi diş hekimlerine
Dişteki tabii. Yapısı değişebiliyor.
Ya fazlası zararlı mıdır?
danışmalarında yine fayda var.
Peki öyle soralım aslında.
Bir de ma- macunu yutanlar var bir de.
Ya fazla fırçalamak
Ya aslında o, o da çok, mesela biz şunu da rastlıyoruz. Çocuk diş macunu yapıyoruz. Bize sorular geliyor. Bu yutulabilir mi? E, bu bir gıda değil. Maruz kalma e, dereceleri vardır. Diş macunu bir maruz kalma olarak ikincil bir maruz kalmadır. Yani
Ama siz doğal bir ürün dediniz, yani üretiyoruz dediniz. Vegan bir ürün, vegan bir ürün üretiyoruz dediniz.
doğal ürün üretiyoruz ama gıda maddesi değil bakın.
Evet, gıda maddesi değil.
E, e, gıda maddesi değil.
Yine de dikkat etmek lazım.
E, bu arada vegan konusunu da ayrıca hani o başka bir e, detay. E, fakat şöyle bir şey, e, bu maruz kalmada hani bu yutmak için yani bir gıda ürünü olarak değil, yani bunu dişinizi fırçalayıp tükürdüğünüz ama bunu yaparken çocuk bunu yaparken e, illaki bir şey e, kaçacaktır
Evet. Çalkalayıp fırça tükürmemiz.
oluyor tabii.
diye düşünüyorsunuz ve buna göre de önlemler alıp daha e, zararsız, daha e, masum e, etken bileşenler kullanmaya dikkat ediyorsunuz siz de.
Doğal olması vegan olduğu anlamına gelir mi? Son olarak sorayım.
Şimdi şunu söyleyeyim, doğal olması vegan anlamına gelmez, vegan olması da doğal anlamına gelmez.
Evet.
Vegan demek hayvansal ürünler kullanılmamıştır. Ee, bir de hayvanların ürettiği şeyler kullanılmıştır.
Hı.
Mesela bizim ürünlerimiz de doğal. Ama biz mesela vegan almadık. Neden almadık? Ben propolis kullanıyoruz biz.
Hı, evet.
Ama propolisin ağız ve diş bakımında biz etkisine o kadar inanıyoruz ki e, propolissiz e, yapmadık, e, vegan da almadık mesela.
Evet. Evet. Harika.
Yani e, burada biz kendi e, yani tercihimizi kullandık.
Harika. Tercihinizi kullandınız ama doğru bence de. Doğru bence.
E, çünkü e, o da bir tercih ama e, e, biz mesela bu yönde kullandık tercihimizi.
Evet. Evet. Çok teşekkürler.
Peki, teşekkür ediyoruz.
Evet.
Biz teşekkür ediyoruz.
Macunu detaylıca bugün
Sağ olun.
E,
konuştuk.
Detaylı bilgi aldık. Önemliydi.
bilgi vermiş oldum size.
<laughs> Evet.
Tamam.
Programımıza uzman fitoterapist Orhun Ümit'le devam ediyoruz.